Birçok erkek, toplumun ideal kadın kalıplarına uymayan, öngörülemez ve başına buyruk kadınlara karşı karşı konulamaz bir çekim hisseder. Bu kadınlar boyun eğmez, sessiz kalmaz. Ne hissettiklerinden, ne istediklerinden utanmazlar. Varlıklarını küçültmeden yaşarlar. Sınırlarını kendileri çizer, kendi iç dünyalarının ritminde ilerlerler. Ve bu kadınlarla karşılaşan birçok erkek sadece etkilenmekle kalmaz, sanki büyülenmiş gibi olur. Peki neden? Belki de cevabı kadının tavrında değil, o tavrın erkeğin içinde uyardığı derin, çoğu zaman bastırılmış duygularda aramalıyız. Carl Jung der ki, bir başkasında büyüleyici bulduğumuz her şey, aslında kendi içimizde bastırdığımız ama tamamlamak istediğimiz parçamızın bir yansımasıdır. Erkek için bu bağımsız kadınlar, bastırdığı özgürlüğün, cesaretin ve bütünlüğün canlı bir simgesine dönüşür. O kadın, erkeğin içinde uyanmaya hazır olan ama henüz dile gelmemiş parçayı harekete geçirir. Bu bir karşılaşmadan çok bir içsel çarpışmadır. Toplum yüzyıllar boyunca iyi kadını tanımladı. Uyumlu, sessiz, anlayışlı, bekleyen, idare eden ama bu kalıba sığmayan kadınlara karşı duyulan o açıklanamaz hayranlık, onların kötü olmasından değil, özgür olmalarındandır. Özgürlük ise pek çok insan için keşfedilmemiş, baştan çıkarıcı ama aynı zamanda korkutucu bir bölgedir. Bu yüzden bir kadın boyun eğmediğinde onun karşısına çıkan erkek farkında olmadan kendi içindeki kırılganlığı görmeye başlar. Kadının suskunluğu bile bir çığlık gibi yankılanır. Kadının kendine güveni, erkeğin iç dünyasında sakladığı zayıflıkları gün yüzüne çıkarır. İşte o an oyunun kuralları değişir. Kadın, onu onaylamayan, bağımlı olmayan, terk etmekten korkmayan biri olduğunda erkek kendi egosuyla yüzleşmek zorunda kalır. Kadını değiştirmeye çalıştıkça o, kum taneleri gibi ellerinden kayar. Bu basit bir oyun değil, kadim bir dans gibidir. Güçle kırılganlık, arzuyla korku, eskiyle yeni arasında gidip gelen sembolik bir hesaplaşmadır. Jung buna gölgeyle yüzleşme derdi. İnsan en çok bastırdığı tarafıyla yüzleştiği anda büyür. Ve işte bu yüzden erkek ne kadar gitmeye yemin etse de bir şekilde hep geri döner. Çünkü o kadının yanında sadece bir tutkuyu değil, bir gerçeği deneyimlemiştir. Bu sessiz ama derin bir uyanıştır. Gerçek bir adam olmanın ne anlama geldiğini fısıldayan bir çağrıdır. O kadın kötü değildir. O bir ayna, bir sınır, bir pusuladır. Erkeğin artık sürdüremeyeceği bir egonun sonunu ve kim olduğunu henüz bilmediği yeni bir benliğin başlangıcını işaret eder. Bu yüzden eğer birileri size çok yoğunsun, zor kadınsın, fazlasın dediyse, Belki de bir erkeğe gerçek aşkın boyun eğmek değil, dönüşmek olduğunu gösteren ilk kadın sizsinizdir. Ve o adam bunu asla açıkça söylemese bile. Bakışları, suskunlukları ve bir türlü kopamayan dönüşleri her defasında bunu doğrular. Çünkü böyle bir kadının yanında erkek ilk kez sadece biriyle değil, kendisiyle karşılaşır. Bu kadınlar çığlık atmaz ama sessizlikleriyle derin yankılar bırakır. Yalvarmaz ama yokluklarıyla dönüşüm yaratırlar. Onları etkileyen, onların ses tonu değil, içlerinde taşıdıkları sarsılmaz bütünlüktür. Kadın sessizce hayır dediğinde, saygı talep ettiğinde, sahneye çıkmadan arkasını dönüp gittiğinde, erkek içinde bir şeyin kırıldığını hisseder. Ama bu kırılan arzu değil, yanılsamadır. Kadının kontrol edilebileceği sanrısıdır. Ve bu farkındalık ne kadar acı verici olsa da büyüleyici bir cazibeye sahiptir. Çünkü erkek ilk kez bir maskeyle değil, kendisiyle baş başadır. O kadın, egonun altında gizlenmiş gerçek benliğe uzanan ilk köprüdür. Erkek bu noktada çelişkili duygular yaşar. Kadını ister ama onu yönetemez. Arzular ama aynı zamanda korkar. Çünkü kadın onun egosuna değil, ruhuna dokunur. Bu bir savaş değildir. Bu bir hesaplaşmadır. Erkeklik kalıplarıyla, içsel boşlukla, kendini tanıma süreciyle yapılan bir hesaplaşma. Kadın gitse bile o yokluk bir tür yankı bırakır. Sessiz ama ağır. Çünkü kadın sadece bir insan değil, bir arketip, bir içsel sembol haline gelmiştir. Onun yokluğu erkek için ilk kez gerçekten düşünmeye başlamanın kapısını aralar. Gurur bahaneler üretir. Kadın fazlaydı, soğuktu, çok şey istiyordu. Ama içten içe erkek bilir ki kadın sadece netti. Sınırlarını çizmişti, gerçekti ve işte bu gerçeklik erkeği kırar. Ama aynı zamanda ona başka hiçbir kadının gösteremediği bir şeyi gösterir. Kim olduğunu ve kim olabileceğini. Bu kadın bir kahraman aramaz. Onu yönetecek bir figür istemez. Sahip olunmak için değil, birlikte yürünecek kadar cesur biriyle yoldaş olmak için vardır. Ve erkek tüm bunları ancak kadın gittikten sonra fark eder. Ama artık dönüşüm başlamıştır. Gerçek dönüşüm her zaman bir kayıpla başlar. Ve insanı kendi gölgesiyle yüzleştiren bir kayıptan daha güçlü çok az şey vardır. Carl Jung'un dediği gibi, insan en çok inkar ettiği şey tarafından kontrol edilir.
Ve bu kadın adamın inkar ettiği yanlarını bir bir yüzeye çıkarır. İçinde ilk kez hisseder o boşluğu. Kadın değil acıtan, onun yanında görmeye zorlandığı kendi eksikliğidir. Ve bu farkındalık yavaş ama etkili bir şekilde dönüşümün kapılarını aralar. Öfke yerini utanca bırakır, utanç özleme ve sonunda sessizlik. Adam artık sahte zaferler peşinde değildir. Gerçek bir bağ, dürüst bir temas ister. Güç değil, açıklık. O kadını dönüştürmek değil, kendisini tanımak ister. Jung der ki, gerçek iyileşme ancak kendimizi suçlamayı bırakıp kendi gölgemizle yüzleşmeye başladığımızda başlar. Ve o kadın tam da bunu tetiklemiştir. O artık sadece bir anı değildir, bir dönemeçtir. Ve belki de adam bir daha asla aynı kişi olmayacaktır. Çünkü o kadın ona en çok ihtiyaç duyduğu şeyi vermiştir. Kendi gerçeğiyle tanışma cesaretini. O artık yalvarmaz, ifade eder, gösteriş yapmaz, sessizce gösterir, baştan çıkarmaz, sadece varlığıyla destek olur. Çünkü o sonunda anlamıştır. Gerçek bir kadın vaatlerden, gösterişli sözlerden ya da güce dayalı oyunlardan değil. Bir erkeğin içindeki her şey ona karşı çıksa bile onun yanında dengede kalabilme gücünden etkilenir. Saygı artık bir strateji değil, onun özü haline gelmiştir. Hayranlık, egonun kibirli alkışı olmaktan çıkmış, sessiz ama derin bir takdire dönüşmüştür. Arzu artık bir güç oyunu değildir. Beraberliğin özlemi ruhsal bir yakınlık haline gelmiştir. Ama belki de artık çok geçtir. Çünkü o kadın gitmiştir. Sessizce iz bırakmadan değil, iz bırakarak. Ama gururla değil, zarafetle. Belki de bir zamanlar kendini kaybetmemek için kapattığı kapıları bir daha açmaya hiç niyeti yoktur. Ve bu, erkekte öfke değil, derin bir saygı uyandırır. Çünkü artık onun değerini gerçekten anlamıştır. Ve bir zamanlar göremediği o içsel noktayı ilk fark edenin o kadın olduğunu da bilir. Carl Jung, her karşılaşmanın sonsuza dek sürmek zorunda olmadığını söyler. Bazıları yalnızca bir uyanışa hizmet eder. Bir geçiş, bir aydınlanma. Ve uyanmak kendi başına bir mucizedir. Bu kadın affedilmeyi beklemez. Hiçbir şeyin karşılığını istemez. Geri dönmeyi idealize etmez. O daha temiz bir kalple, daha dürüst bir benlikle, bir zamanlar ona dokunup sonra giden o adama karşı sessiz bir minnettarlıkla kendi yoluna devam eder. Çünkü aşk bazen tam olarak budur. Yanlış olanı, sahte olanı yakıp güle çevirir ki doğru olan, gerçek olan doğabilsin. Ve şimdi belki de ilk kez gerçekten sevmeye hazırdır adam. Belki o kadını değil ama en nihayetinde kendisini ve ancak kendisini gerçekten sevebildiğinde başka bir aşk mümkündür. O kadın erkeğin hayatında sadece bir ilişki değildi. Bir dönüm noktasıydı. Geride konuşmalar değil, derin bir sessizlik bırakan.
Ve ne kadar zaman geçerse geçsin, o boşluğu kim doldurmaya çalışırsa çalışsın, hiçbir şey o kadının temsil ettiği şeyin yerini alamaz. Çünkü Carl Jung'un da dediği gibi, bazı arketipler silinemez, sadece içselleştirilebilir. Ve o kadın işte bu türden bir arketipti. Hayatına erkeği tamamlamak için değil, onu parçalayıp yeniden inşa etmek için girmişti. Onu avutmak için değil, derinlerdeki boşluğu göstermek için. Erkek elbette unutmaya çalıştı. Mantık aradı. Yeni hikayelerle, yeni seslerle, yeni yüzlerle devam etmeye çalıştı. Ama hiçbir şey o değildi. Çünkü o bir dönem değil, bir aynaydı. Ve kendimizi gerçekten gördüğümüz aynalar asla unutulmazlar. Hatta canımızı yaksalar bile, o yanıltıcı kibri, sahte gücü ve kontrol arzusunu bizden koparıp alsalar bile, çünkü biz derinlerde biliriz. Evcilleştirmeye çalıştığımız o kadın aslında bizim kurtuluşumuzdu. Erkek artık anlar. Kadın zor değildi. O gerekliydi. O kadının imgesi bir nostalji değil, içsel bir farkındalık olarak kalır içinde. Bir cümle duyduğunda, adını işittiğinde, göğsünde aniden beliren o boşluğu hissettiğinde, yeni bir bedende bir daha asla bulamadığı o tanıdık şeyi gördüğünde anlar. Her acı bir kayıp değildir. Bazı acılar tohumdur. Farkında olmadan içimize ektiğimiz, unuttuğumuz ama bir gün kararlarımızda, sessizliğimizde, başkasını dinleyişimizde, saygımızda filizlenen, çiçek açan o tohumlar. O kadın, adamın hala uykuda olduğu o uzun hikayenin son sahnesi ama uyanmış halindeki ilk tanığıydı. Onu hiçbir zaman açıkça kabul etmeyecektir belki. Belki gururdan, belki de artık onun zamanına, yeni hayatına karışma hakkı olmadığını bildiğinden. Ama derinlerde, en gizli yerinde, bütün o sahte maskelerin ulaşamadığı noktada onun hatırasını kutsal bir emanet gibi saklar. Çünkü o kadın sadece bir kadın değildi. O eğer hazır olsaydı deneyimleyebileceği dönüşümün kendisiydi. Bir fırsattı, bir vahiydi. Şimdi artık anlar. Bazı karşılaşmalar uzun sürmez. Onlar iz bırakmak için gelir. Ve o kadın bir zamanlar zor, soğuk ya da fazla dediği kadın aslında sadece gerçeğin ta kendisiydi. Ve gerçek, insan hazır değilse korkutucudur. Ama bir kez uyandırdığında bir daha asla aynı kalmazsınız. Yolları bir daha kesişmese bile onun içindeki yankı devam eder. Çünkü gelip geçen kadınlar vardır. Bir de uyandıranlar ve o kadın tüm hayatı boyunca ihtiyacım yok diyerek kaçtığı şeyin sessizce ta kendisiydi. O yüzden unutulmaz. Çünkü kalmazlar kolay oldukları için değil, derin oldukları için.
Onlar ruha kazınan izler bırakır, bağırmazlar. Ama iç sesin sustuğu anda en net onlar konuşur. O kadın hiçbir zaman aşkın karşıtı olmadı. Aksine o, aşkın kendisine açılan bir kapıydı ve o kapıdan geçmek cesaret isterdi. O kapının ardını anlamak, derin bir tevazu. Erkeğin karşılaştığı kişi onu mahvetmedi. İçinde hala olgunlaşmamış, hala gelişmemiş olanı ortaya çıkardı. Ve o günden sonra sessizce ama güçlü biçimde onu büyütmeye devam etti. Artık adam değişmiştir. Artık sığ oyunlar onu etkilemez. Artık maskelerin ardına saklanmaz. Artık kendi egosunun sınırlarında kaybolmaz. Çünkü kendi içindeki sonsuzluğun farkına varmıştır. Ve bu farkındalıkla ilk kez sahici bir adam gibi hissetmeye başlamıştır. Carl Jung şöyle der: gerçek aşk, iki bilincin birbirini gerçekten görmesiyle başlar. Belki de onu henüz kendini tanımadan tüm çıplaklığıyla gören tek kişi oydu. Onu uyandıran, sarsan ama aynı zamanda ayağa kaldıran o ayna. Uyanış acı vericidir ama asla boşa değildir. Bazı erkekler hala kaçacaktır, kendilerini kandıracaktır. Ama bir gün dürüstçe geriye bakabilecek olanlar anlayacaktır. O kadını kaybetmediler. Aslında nadir ve paha biçilmez bir fırsatla karşılaştılar. Kendilerini temelden dönüştürme şansıydı bu. Çünkü bazen en çok rahatsız eden şey, aynı zamanda seni özgürleştiren şeydir. Ve öz farkındalık olmadan gerçek özgürlük olmaz. Ego hüküm sürdüğü sürece gerçek sevgi barınamaz. O kadın sessiz bir devrimdi. Ve gerçek devrimler asla izin istemez. Eğer bu sözler kalbinize dokunduysa, belki artık siz de kendi iç dünyanıza dönme zamanınızın geldiğini hissediyorsunuzdur. Belki başkalarının peşinden koşmayı bırakıp kendi gerçeğinizin yanında yürümeye başlamanın vaktidir. Çünkü bizi uyandıran sevgi sadece rahatlatan değil, dönüştüren, büyüten, geliştiren sevgidir. Ve bazen bir taş gibi yargıladığınız şey, aslında sizi kendi kapalı kapılarınızdan içeri sokacak o kayıp anahtardır. O sizin düşmanınız değildi. O sizin başlatıcınızdı. Sizin uyanışınızdı. Eğer bu sözler sizde bir şey uyandırdıysa paylaşın, yorum yazın. Başka bir kadın kendi sesini bu hikayede bulabilir. Başka bir erkek ilk kez gözlerini aralayabilir. Ve belki biz hep birlikte daha derin, daha bilinçli ilişkiler kurabiliriz. Çünkü sizi ruhunuzla gören biri sizi asla unutmaz.